Kinler yok olur aşk ile meydanımızda, aslanlar ve ceylanlar dosttur kucağımızda diyen Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin, dönen dönsün ben dönmezem yolundan diyen Pir Sultan Abdal'ın, zalimin zulmüne karşı çıkmamak mazluma yapılan en büyük haksızlıktır diyen İmam Hüseyin-i Deşti Kerbela'nın, derisi yüzülen Seyit Nesimi'nin, Enel Hak diyen Hallacı Mansur'un, gönüllerin, canların muhabbetine dahil olmuş, cümle canların sevgisini kazanmış, hak için, insanlık için, halk için server verip sır vermeyen Cavit Murtezaoğlu canımızı hak yolculuğuna uğurmak için, uğurlamak için burada toplandık sevgili dostlar. Diyor ki bu fani mülküne ibret ile nazar kıl ey can. Gafleti eyle heba, hali değildir meydan. Hani Sultan Süleyman, hani İskender Han, Set Hazer ömrüyle geçirirsen bir an, ne güle, bülbüle baki a gözün bavucuyan. Kime yar olmuş muradınca feleki devri zaman. Evet sevgili canlar, güzel dostlar, bu dünyanın hali böyle. Konan göçer imiş, kalan eğlenmez. Diyor ki Yunus, biz dünyadan göçer olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hasta iken halimizi soranlara selam olsun. Gider olduk dostumuza, eremedik kastimize. Dua için cem olmaya gelen cümle canlara selam olsun diyor Cavit Murtezaoğlu canımız. Evet, can cana, gönül gönüle, cemal cemale geldik. Cem olduk Hakk'a yürüyen Cavit canımızın etrafında. Döndük pervane olduk durduk Hakk'ın divanına. Sığındık Hakk'ın rahmetine, merhametine, inayetine. Her can, her nefis ölümü tadacak, her şey aslına geri dönecek. Çünkü Hak'tan geldik, yine o Hak'ka geri döneceğiz. Diyor ki erenler, ölüm murattır, ölüm vuslattır, ölüm yeni sevdalara doğmaktır. Ölüm ölür, biz ölmeyiz, Hak'tan özge yar bilmeyiz. Gönlümüze hak düşünce biz kavli karar bilmeyiz. Biz Hak'tan geldik, yine Hak'ka geri döneriz. Bizde ölüm söz konusu değildir sevgili canlar. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değildir. Diyor ki Cavit Murtezaoğlu canımız, Geldim, gider oldum illerinizden. Canlar, dostlar, gönül yoldaşları, sefa ile gönderin bizi. Doyamadım tatlı dillerinize, canlar, rıza ile gönderin bizi. Himmet eyleyin, yüce dağlar aşalım. Pir aşkıyla, hak aşkıyla kaynayalım, coşalım. Gelin canlar, teker teker helalleşelim. Canlar, rıza ile gönderin bizi diyor. Diyor ki Cavit canımız, tenim teneşirde, canım hak yolunda. Bu dünyada beşeriyet aleminde ömür sürdük, yedik, içtik, konduk, göçüyoruz. Emir haktan geldi. Bir lokma ekmeğin, bir yudum suyun, yedi adım yolun, o gönül dostlarındaki bir tebessümün dahi hakkı vardır diyerek Cavit canımız bizlerden bir razılık beklemektedir. Evet sevgili canlar, o dilinden düşürmediği, enel hak diyen Mansur'un yolunu sürdüğü Cavit canımız bizlerden son yolculuğunda hakkın katarına gitmeden bir razılık beklemektedir. Evet sevgili dostlar, dem bu dem hak yolculuğunda olan Cavit canımızdan razı mısınız? Allah eyvallah diyelim dostlar. Razı mısınız? Razı mısınız? Hak şehadetinizi kabul eylesin. Sizler razı olduğunuz için Hak da sizlerden razı ve hoşnut olsun. Evet, Cavit canımız Alevi inancına, Alevi edebiyatına, felsefesine, merkezine insanı koyan anlayışına ödün vermeden yolunda olan, yoluna sahip çıkan canlarımızdan bir tanesiydi. yetmiş iki millete bir nazarıyla bakan, din, dil, ırk, renk ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin, tıpkı Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin arslanlar ve ceylanlar dosttur kucağımızda sözünün şiarını kendine ödünmüş edinmiş, borç edinmiş bir canımızdı. Ve Alevi müziğinin de özgür bir şekilde haykıran nadir dostlarımızdan bir tanesiydi. Biz de bugün Cavit Murtezaoğlu canımızı Hakk'a uğurlarken onun yaşamı boyunca telli Kur'an'ı, deyişleri, nefesleri söylediğini bildiğimiz için onu nefeslerimizle, deyişlerimizle, dualarımızla uğurlayacağız. Ama onun öncesinde ailesi adına, yakın dostlarından bir canımız sizlere iki kelam edecek sevgili dostlar.
Ben bu topraklarda Cavit Murtezaoğlu oldum. O Şems gibi geldi, Mevlana gibi bu topraklarda kaldı. Cavit Murtezaoğlu son olarak giderken ne demek isterdi insanlara? Onun adına, onun gönlüyle iki, dört satır bir kaleme aldım. İsterseniz onu okuyabilirim.
Dostlar üzülmeyin. Aslında şöyle arkadaşlar, e, aşıklar bu dünyayla evlenmezler. Sadece nişanlı kalırlar. Dostlar üzülmeyin, nişanlım dünyayı terk ettim. Bu zuhura karşı bütün görünen şeyler noksan. Yarasa tabiatlı olanlar güneşi battı görür. Güneşten daha aydınlık görünen nedir? Dostlar üzülmüş, Cavit yurttan yurda sürülmüş. Biz zaten Adem'den bu yana dünya sürgünü olmuşuz. Hürriyeti yok demişler. Hürriyetimi satmadım ki, hürriyeti satanlardan hürriyet mi isterim? Hu!
Eyvallah. Şöyle biraz kenara doğru açılırsak canlarımız, yanlara doğru açılalım sizden ricam. Şöyle yanlara doğru açılırsanız. Sevgili canlar, hep birlikte söyleyelim. Cavit canımızı hep birlikte deyişlerle, nefeslerle uğurlayalım. Hayır ümmet.
Geldi vedalaştı bir zülfü siyah. Geldi vedalaştı bir zülfü siyah. Sineme yareler açtı gidiyor. Bu hicran oduna yanarsam eyvah, başıma ateşler saçtı gidiyor. Bu hicran oduna yanarsam eyvah, başıma ateşler saçtı gidiyor. Uyana sevdiğim güneş yüceldi. Uyana sevdiğim güneş yüceldi. Bülbülün feryadı bağrımı Geldi. Ruhu kabzetmeye bir melek geldi. Aldı emanetin, geçti gidiyor. Ruhu kabzetmeye bir melek geldi. Aldı emanetin, geçti gidiyor. Soydular cismini, ettiler üryan. Soydular cismini, ettiler üryan. Yüreğim kan ağlar, ciğerim püryan. Sinem yaylasında üstüne ceylan. Körpe kuzularım seçti gidiyor. Sinem yaylasında üstüne ceylan. Körpe kuzularım seçti gidiyor. Arttı ilhaminin derdi belası. Arttı ilhaminin derdi belası. Ne yapsın zavallı dost müptelası. Gönlüm eğlencesi, yüreğim yağı. Ecel peymanesin içti gidiyor. Gönlüm eğlencesi, yüreğim yağı. Ecel peymanesin içti gidiyor.
Dostun gül cemali cennettir bana. Dostun gül cemali cennettir bana. Ne çare ayrılık, zaman geldi, zaman geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık, zaman geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. Ne çare ayrılık, zaman geldi. İstemem ayrılmak senden sultanım. İstemem ayrılmak senden sultanım. Gül cemale aşkın ile nalanım, yar yar nalanım. Çıkarma gönülden dinim imanım. Ne çare ayrılık, zaman geldi. Çıkarma gönülden dinim imanım. Ne çare ayrılık, zaman geldi. Kul fakirim aşık, aşka yanandır. Kul fakirim aşık, aşka yanandır. Hak erenler birbirine kanandır. Yar yar kanandır. Dosta doymak olmaz, bana erkandır. Ne çare ayrılık, zaman geldi.
Dosta doymak olmaz olmaz, kanan erkandır. Ne çare ayrılık zaman geldi. Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak. Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak.
Arş ile ferşi kafirun, bende bulundu cümlesi. Arş ile ferşi kafirun, bende bulundu cümlesi. Kes sözünü ve efsem ol, çünkü beyane sığmazam. Kes sözünü ve efsem ol, çünkü beyane sığmazam.
Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak. Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak.
Olmadı hak ile biliş, hakkı bilen bilir ki ben gönlü gümane sığmazam. Kimse gümanı zennile olmadı hak ile biliş. Hakkı bilen bilir ki ben gönlü gümane sığmazam.
Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak. Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak.
Zerre menem güneş menem, çar ile ben şeş menem. Zerre menem güneş menem, çar ile ben şeş menem. Sureti gör beyan ile, şerhü beyane sığmazam. Sureti gör beyan ile, şerhü beyane sığmazam. Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak. Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak. Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak. Sığmazam, sığmazam, sığmazam enel hak.
Marifete canlar.
Aşk ile diyelim Allah Allah. Enel Hak diyen Mansur aşkına diyelim Allah Allah.
İlahi Mustafa Mürteza Hakkı, İnsanı kamilden ayırma bizi. Yüz yirmi dört bin enbiya hakkı, İnsanı kamilden ayırma bizi. İnsanı kamilden ayırma bizi. Girimizdir İmam Hasan, Hüseyin'i Kerbela, Şah-ı Şehidan, İmam Zeynel, İmam Bakır el Aman. İnsanı kamilden ayırma bizi.
Aşk ile.
İnsanı kamilden ayırma bizi. Cafer Sadık cümle alem serveri, Cafer Sadık cümle hü alem serveri, hü Musa Kazım Rıza, hü yolun rehberi, hü medet mürvet taki, hü naki askeri, hü insanı kamilden hü ayırma bizi, hü insanı kamilden hü ayırma bizi. Hü Muhammed Mehdi'dir, hü şahı velayet, hü ışıtır cihanı, hü nuru hidayet, hü niyazımız vardır, hü her dem her saat, hü insanı kamilden Hü ayırma bizi, hü insan kamilden, hü ayırma bizi, hü sıtkıya dünyaya eyleme heves. Sıtkıya dünyaya hü eyleme heves, hü ruh pervaz eder de hü kalır bu kafes. Hü ya ilahi evvel, hü ahir son nefes, hü insan kamilden, hü ayırma bizi, hü insan kamilden, hü ayırma bizi, hü hü diyelim Allah Allah. Desturu pir ismi şah Allah Allah. Hakka yürüyen Cavit canımızın makamı hak katında kaim, sevenlerinin gönlünde daim ola. Hak geride kalanlara sağlık, sıhhat, metanet vere. Bu acıları yaşattıracak başka acılar yaşattırmaya, duvarınızdan taş, gözünüzden yaş düşürmeye. Ya Hak, yolumuzu aydınlığa çıkarasın, uğursuza uğratmayasın, akan pınarlarımız kurumasın, yeşil yapraklarımız solmasın. Hakka yürüyen Cavit canımız hak erenlerin katarına didarına erişe, güruhun acıya nail ola. Hak erenler cümlenizin de göçmüşlerinin devrini daim, devrini asan eyleye. Bir adımınızı bin adıma saya, korktuğunuza uğratmaya, umduğunuza nail eyleye, dil bizden, nefes pir hünkâr Hacı Bektaş Veli'den ola, gerçekler demine devranla. Hü hü. Eyvallah.
Sevgili canlar, güzel dostlar, Cavit Murtezaoğlu canımızın bedenini toprağa hasretip hak ile kavuşturmaya Göztepe Merdivenköy mezarlığına uğurlayacağız. Bizlere kapısını açan Okmeydanı Cemevi Yönetim Kurulu'na, sevgili Başkanımız Zeynel Şahin'e teşekkür ederiz. Tüm Alevi kurumları olarak Cavit Murtezaoğlu canımıza ışıklar yoldaşı olsun, menzili mübarek olsun deriz. Cümle dostların ayaklarına sağlık. Allah eyvallah. Bizlerden ayrılmış, dilinden düşürmediği enel hak diyen Mansur'un, ilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyen Pür Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin katarından ayrılmaz. Allah eyvallah.
Alalım canım.
Omuzlarda alalım. Arabada alalım.
Tamam. Tamam, beraber gideriz. Beraber.